Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konumuz para biriktirmenin kolay yolları olacak. Hemen başlayalım. Hayatımızda bazı kişiler hariç çoğu insan para biriktirmek ister. Para insan için önemli bir yerdedir. Para deyince çok basit bir kelime ve görseller çıkar karşımıza. Fakat para insanın giderleri için en önemlisidir. Asıl konumuz para biriktirmenin kolay yoluna geçelim. Not: Bu makalede para kazanma değil, para biriktirme konusu üzerine yazılmıştır. Öncelikle kendi nefsimizi bu duruma hazırlamamız lazım. Çünkü çoğu zaman bir durum çıkar, o parayı kullanırız ve biriktirmesi çok zorlaşır. Biriktireceğimiz para miktarı ve gün, zamanı çok önemlidir. Ne olursa olsun o biriktirme zincirini kırmamamız lazımdır. Her gün farklı para miktarları değil, aynı miktarda para atmak gerekmektedir. Eğer farklı miktarlarda atarsak düzensiz olur ve para biriktirme isteğimiz gider. Önemli maddelerden birisi ise biriktireceğimiz kutunun açılmamasıdır. Anahtarı varsa da o anahtarın kesinlikle saklanması gerekmektedir. Bu makalede çıkaracağımız üç madde vardır. bir. Her gün para atma zincirini bozmamak. iki. Biriktireceğimiz miktarı ve gününü hesaplayarak gün gün eşit miktar atmak. üç. Biriktireceğimiz kutunun açılmaması. Evet arkadaşlar, videolarımız sizin de gördüğünüz gibi kısa oluyor. Fakat öz bir şekilde size atılmaktadır. Videolarımızın uzun olmamasının sebebi çoğu insanın uzun videolarda sıkılmasıdır. Kısa ve öz olmayı tercih ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.